Merhaba, ben Başak Boztepe. Bence hepimiz deniz kenarında havayı içimize çekmişçesine, uzun yaz sofralarında ruhumuzu yepyeni anılarla doldurmuşçasına ya da sağlıkla geçen bir günün ardından şükürle güneşi yolcu edermişçesine hislere hasret kaldık. Siz de ülke gündeminden azıcık uzaklaşmak istemez misiniz? O halde gelin biraz da güzel şeyler konuşalım. Biraz da güzel şeyler konuşalımdan herkese merhaba. Ee, bu haftaki programımızda konuğumuz Lara Hillel. Lara kim derseniz kendisi çiçek ve sofra tasarımcısı. Merhaba Lara, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Bugün hakikaten bu program çekimine ayrı bir heyecan ve şevkle geldim. E, çünkü bilenler bilir beni e, sofra kurmak, yemek yapmak, tabağını, çanağını, işte çiçeğini, e, süsünü püsünü e, hazırlamak benim için de çok büyük bir heyecan ve çok sevdiğim bir alan. O sebepten senden öğreneceğim çok şey var diye düşünüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
İlk şeyle başlayalım. Senin için e, çiçeklerle olan yolculuk nasıl başladı?
E, çiçeklerle olan yolculuğum e, on sene önce başladı. E, ben Milano'da e, müzecilik ve sanat tarihi okudum. O dönemlerde yavaş yavaş çiçeğe ilgim ve tasarımcı olmak için içimde bir tam yeri ve e, hep ilgimi çekiyordu.
Tam da yeri zaten, değil mi? Evet.
Çiçekçilere giriyordum. Zaten tasarım dünyasının yeri.
Hı hı.
Ee, ve e, arkadaşlarım da hep söylüyordu, senin bir yeteneğin var, gözün var.
Hı hı.
Ufak ufak ben de iz- baş- başladım yapmaya bir şeyler ve herkes çok beğenmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, on sene önce Türkiye'ye döndüm.
Hı hı.
Ee, bir başka bir çiçek bünyesinde çalıştım on sene boyunca.
Hı hı.
Ee, şimdi Stüdyo Lara Hillel henüz bir yaşını bile doldurmadı. Birinci yaşını çok yeni ama e, tabii on senelik bir tecrübem var.
Aa, daha çok yeni. Muhakkak.
E, sofra tasarımları, çiçek tasarımları, e, event, düğün.
Ve event organizasyonu yapıyorsun. Hı hı.
Evet.
Bundan daha güzel bir şey olamaz herhalde bir kadın için meslek anlamında, değil mi?
<laughs> Evet, çok ben de çok seviyorum. Çok zevkli, çok keyifli.
<laughs> Benim kızım da çok meraklı. Peki Lara, bu mesleği seçmende etken olan birisi, bir anı var mı? Misal hani annen sofra kurmakla çok alakadar bir hanımdır ve sen de hemcins ebeveynini görerek ona merak salarak da büyümüş olabilirsin. Var mı böyle bir etkisi olan herhangi bir şey ya da biri?
Evet, dediğin gibi ta- ta- yani annem <laughs> e, çocukluğumdan beri e, çok bizim için önemlidir sofra kurmak, e, yemek yemek.
<laughs> Ne güzel.
E, yani sadece yemek değil, o sofradaki verdiği hissiyat bizim için her zaman çok önemlidir.
Tabii.
Masa örtüsüz hatırlamıyorum sofraya oturduğumuzu.
Ya.
E, her zaman etkilendim. Kullandığı çatal, bıçak, masa örtüsü, bu detaylarla büyüdüm.
Aha.
Tabii beni çok etkiledi.
Hı hı hı.
Ben de şimdi
Tabii bir göz de geliştirmiş oluyorsun zaman içerisinde.
evet, benim natürelim ol- oldu bu sene.
Aha. Tabii.
Eee, kendi çocuklarımı da bu şekilde yetiştiriyorum.
Ha, ne güzel.
Eee, sofrada e, ailecek e, oturup yemek yemenin önemini e, biliyorum.
Aha.
E, ve başkalarına da bu deneyimleri yaşatmak iş gibi de gelmiyor ama mesleğim oldu.
Ne güzel.
Profesyonel yapıyorum ama benim için çok çok keyifli.
Ne güzel. Hı hı.
E, deneyim yaşatmak çok iyi geliyor bana insanlara.
Evet.
E, bütün detaylarıyla hazırlanmış bir sofra çok e, insanı iyi hissettiriyor.
Peki e, eventler, düğünler düzenlediğini de biliyorum. E, insanlar sana ne tarz taleplerle geliyor? Mesela her anlamda sana mı teslim ediyorlar kendilerini? Çünkü bazen e, kişilerin kendi merakları da olmayabiliyor ve diyor ki hani bana birkaç konsept göster ya da tamamen sana bırakıyorum bizim için bir işte yaz sofrası, yaz düğünü. Nasıl ilerliyorsun müşterilerinle?
Ee, önce çok iyi anlamaya çalışıyorum müşterimin ne istediğini. Müşterimin ne istediğini anladıktan sonra e, konsept belirliyoruz beraber. Onun üzerine ben çalışıyorum. Bu şekilde bir yaz sofrası istiyorsa yaz sofrası olabilir.
Hı hı.
Şimdi zaten çok e, trendlerde sebzeler, meyveler, yaz sofralarında limonlar, domatesler kullanmak çok trend.
Hı hı hı.
Herkes de böyle talepler.
Evet, bugün kurduğunuz sofrada da görüyoruz <laughs> etkilerini.
Bugün de <laughs> Bugün de üzümler, domatesler ben de çok seviyorum. Çok iç açıcı oluyor bu, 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 tür, bu tür sofralar.
Hı hı. Çok da güzel oldu. Şimdi onun detaylarını da alacağız sonra zaten.
<laughs> E, temayı belirledikten sonra e, fikir veriyorum. Hangi masa örtüsü kullanılır, e, çatal, bıçağı nasıl olmalıdır?
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde bunun üzerinde çalışıyoruz ve organizasyonumuza çıkıyor.
Ortaya çıkıyor. İnsanlar çiçek seçerken, hani ben kendimden de biliyorum, e, çiçekçime gittiğim zaman mesela o anki ya da o günkü duygularım çok etken oluyor çekildiğim çiçeklere. Sence insan, e, çiçekler insanlara ne anlatıyor?
Ben e, dediğin çok doğru. Müşterilerimin çiçek seçiminden de karakterlerini artık anlamaya başladım.
Hı hı.
E, kimisi çok e, tek renk çiçek seviyor, kimisi e, daha canlı.
Hı hı.
E, hemen anlıyorum, çok karışık canlı sevenler daha enerjik insanlar oluyor.
Hı hı.
E, da tek tip sevenler daha sade e, oluyor.
Evet. Hı hı.
E, çiçekler yani e, hep bana mutluluk hissiyatı veriyor. E, herkes mutlu olmak için alıyor, kutlama için alınıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Her zaman ya düğün için ya sevgilisini mutlu etmek için veya bir özür çiçeği.
Hı hı.
<laughs> E, hissiyat hep mutluluk bana göre böyle.
Hı hı. Evet. Peki kendi evine haftalık çiçek alan, böyle rutin e, hizmet verdiği müşterilerin de var mı?
Evet var. Haftalık çiçek servisimiz de var.
Değil mi?
Ee, gerçekten çok seven, çiçek seven e, bir <laughs> kesim var senin gibi.
Evet.
E, bence herkes evine yani e, almalı.
Hı hı.
E, çünkü canlı çiçek çok büyük mutluluk veriyor. Ben anlamıyorum sahte çiçek bazen.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
<laughs> E, kuru.
Ya enerjisel olarak da bence zaten çok önerilmeyen bir şey yapay çiçek.
Yapay çiçek, kuru bitkiler.
Ee, evet, yani canlı çiçek yetiştiriciliği diye bir alan var zaten. Hani insanlar genelde işte doğadan koparıyoruz, izin almalıyız falan elbette ama hani günün sonunda bu böyle bir seri üretim olduğu için o anlamda hani insanların hayatlarına hoşluk, güzellik getirsin diye de <laughs> üretilen bir şey günün sonunda yani.
Kesinlikle. Evet, evet. Çok güzel bir noktaya değindin.
Evet.
Ee, öyle bunlar özel yetiştiriliyor.
Hı hı.
Kimse bahçeden, ormandan kopartılmıyor. Bunun için özel yerler var.
Hı hı.
Ee, haftalık evlere yaptığımız e, çiçekler de e, salonlara koyuyoruz.
Hı hı.
Banyolarına, antreye.
Ya da kurumlara bazen, değil mi?
Bazen evet kurumsal şirketlerin, e, restoranların haftalık çiçeklerini yapıyoruz.
Evet. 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 Peki evinde e, kendi başına bir sofra kurmak ve bununla ilgili de hani çok bütçe ayırmak istemeyen hanımlara en temel önerebileceğin e, püf noktaları nelerdir?
Hı hı, hı hı.
Olmazsa olmazı ne?
E, bence herkesin evinde e, güzel kaliteli bir e, masa örtüsü olmalı.
Tercihen keten, değil mi? Evet, evet.
Tercihen keten kumaşlar her zaman çok şık oluyor.
Hı hı.
E, keten bir kumaşı koyduğunuz zaman hoş bir çatal bıçakla zaten hani çok bütçe e, harcamadan e, o kendini gösteriyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Kumaşa çok önem veriyorum ben.
Muhakkak. Evet.
Mumlar çok e, şıklık katıyor.
Tabii, olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazımız.
Evet.
E, yani sokaktan da bir ufak bir buket çiçek alındığında, zarif bir vazoya konulduğunda bence çok şık oluyor.
Hı hı. Mevsim değişikliklerinde çiçekler de değişiyor.
Evet.
Çiçeklerin renkleri de değişiyor.
Evet.
Ee, mesela kış mevsiminde en çok hangi bitkileri ya da hangi çiçekleri tercih ediyorsun sofrada?
E, aslında şöyle, e, ithal çiçek aldığımız için e, artık her mevsim her çiçek var.
Hı. Hı hı.
E, kışın ben koyu çiçek kullanmayı çok seviyorum.
Evet.
Bordolar, e, bu senenin, bu kışın bordo kalalar bu senenin en trend e, çiçeğiydi.
Bordo kalalar. Evet. Evet, öyleydi.
E, bordo üzümlerle, hatta bordo patlıcan, üzüm, bordo kala çok e, şık oluyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
E, erengülleri ben çok seviyorum.
Ay, ben de çok seviyorum.
Erengülleri, kalaları, e, e, antoryum.
Yerli üretici var mı peki?
Tabii e, antoryum mesela Yalova'dan geliyor, e, biçmeler geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama e, ithal çiçek e, oluyor, oluyor.
Ağırlıklı değil mi? Evet.
İthal ortancalar, e, bordo ortancalar var. Kışın şakayıklar, bordo şakayık, pembe şakayık, açık şakayık, şakayıklar da her zaman vazgeçilmezim.
Şakayıklar. Evet. Evet, yüzde yüz.
E, çok zarif.
Bam-, bambaşka bir hava katıyor yani girdiği ortama.
Evet.
Lara, şimdiki soruyu özellikle kendim için soruyorum. Ee, benim gibi evine sık çiçek alan insanlara bir tüyo vermeni isteyeceğim. Biz bu çiçeklerin ömrünü nasıl uzatabiliriz?
E, çiçekler soğuk su seviyor.
Evet.
Mutlaka bir buzlu su yapmak gerekiyor çiçeklere.
Hmm.
E, çiçekleri her gün veya iki günde bir verev bir şekilde yanlamasına kesiyoruz, çapraz kesiyoruz ki çiçek suyunu alsın.
Çaprazlama. Evet. Aha.
E, bol bol e, yapraklarını da temizleyebilirsiniz. Yaprakları ilk önce suyunu çeken e, kısım oluyor çünkü.
Hı hı, hı hı. Doğru. Evet.
E, bu şekilde bir hafta boyunca yaşatabiliriz.
Ben senin gibi üreten e, hemen hemen her misafirimize aynı soruyu sordum ve soruyorum sanırım. E, workshop yapmak senin için ne ifade ediyor? Workshop düzenlemeyi ve hani bu bildiğin ve e, öğrendiğin şeyleri başkalarına aktarmak senin için heyecan verici bir şey mi?
Çok heyecan verici.
Hı.
En sevdiğim şey, yapmayı en sevdiğim işlerden biri workshop.
Aha.
Çünkü o workshop'a gelenler genelde çiçek aşığı insanlar oluyor ve çok öğrenmek istiyorlar.
<laughs> Evet.
Nasıl aranje edilir, çiçek nasıl bakılır ve bayılıyorum bunu yapmaya.
Hı hı. Hı hı. Genelde hep kadınlar mı geliyor?
Genelde hep kadınlar geliyor.
Aa,
Aslında erkekler de merak ediyor ama hep daha çok kadınlar, kadınların, kadınların bayılıyorlar ve birlikte çiçekler hakkında konuşuyoruz.
evet. Kadınların tek elinde bir iş gibi konuşulur ya hep. Aha. Aha. Hı hı.
Ee, nasıl, nereden çiçekler geliyor, çiçeklerin bakımı, çiçek vazoda nasıl aranje edilir. Öğrendikten sonra evlerinde e, yapıyorlar, uyguluyorlar.
Hı hı.
Çok keyif alıyorlar ve her gelen çok mutlu ayrılıyor.
Tabii. Ama sen orada kullanılan, yani senin gibi profesyonel olarak bu işi yapan insanların kullandığı, hani bu sofrayı kurarken de gördüm, bazı aparatlar var.
Evet.
Herhalde onları da bir tüyo olarak edinmelerini ve onun üzerine bir şey oluşturmalarını öğretiyorsun, değil mi?
Evet. Tabii onları öğretiyorum. Bu aralar workshoplarımda çok Kenzan kullanıyorum.
Hı hı.
Kenzan, e, Japon çiçek sanatında kullanılan bir aparat.
Hı hı.
E, herkese de tavsiye ediyorum almasını e, evlerinde.
Hı hı.
Çünkü bir dal bir şey koyuyorsun, bir bahar dalı koyuyorsun, bir antoryum koyuyorsun. O kadar batırdığım bir aparat, e, Kenzan ismi.
Çiçeği sabitlemek için batırdığın şey. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ikebana e, yapmak için aslında kullanılıyor.
Hı hı.
E, o aparatı bir küçük bir vazonun çukur bir tabağın içine koyuyorsun, su dolduruyorsun ve bu şekilde ona istediğin gibi takıyorsun çiçekleri.
Hı hı.
Çok güzel oluyor.
Bu arada workshop demişken ben Ayça Sarç'tan da bahsetmek istiyorum. Beni seninle tanıştıran, senin gibi birçok güzel insanı da hayatıma katan çok sevdiğim bir ortak arkadaşımız.
E, Ayça'yla da birlikte bir workshop'unuz olmuştu.
Evet.
Ben gelememiştim bir sebepten dolayı. Orada bir enfes bir sofra kurdunuz. Ova sofranın e, gülleri vardı. Senin, senin evet, senin kendi seçtiğin başka çiçekler de vardı.
Enginarları vardı. <laughs>
Mesela bu tarz e, çalışmaları devam ettirmek istiyor musun?
Evet, çok istiyorum. Ee, Ayça bu arada benim de çok kıymetlim.
Aha.
Ee, bu arada teşekkür ediyoruz ona bizi tanıştırdığı için de.
<laughs> Evet, evet.
Ee, Ayça'nın evinde iki kere workshop yaptık ve muhteşem oldu.
Hı hı.
Ee, sürdürülebilir tarıma çok önem veriyor Ova Sofra biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ova Sofra'dan enginarları geldi, limonları geldi ve tam yok yeşil kış hasadı.
Ay, tam da mevsimindeydi değil mi? Mor halleri miydi? Değil, yeşil. Ha, kış hasadında. Ha.
Ee, ve onun getirdiği ova, e, ova sofradaki enginarlar, e, limonlarla muhteşem ilk workshop'umuz bu şekilde oldu.
Ve gülleri. Evet.
İkincisinde gülleri, diğer başka seçtiğimiz çiçekler, e, evi e, ve biriktirdiği e, vazoları o kadar hoş ki e, muhteşem bir sofra çıktı.
Evet. Aha. Bütün o vintage ürünleri, tabakları, çanakları, değil mi?
İnanılmaz, inanılmaz. Çok etkileyiciydi.
Evet.
Herkes çok memnun oldu.
Evet, ben gelemediğim için ikinci el pişmanlık bir kere daha yaşadım.
E,
İnşallah <laughs> tekrar edersiniz.
İnşallah üçüncüsüne, inşallah üçüncüsüne.
Son olarak şunu merak ediyorum Lara. Senin işini yapan, hem Türkiye'den hem yurt dışından sana ilham olan, ilgiyle, merakla takip ettiğin isimler var mı?
Tabii olmaz mı?
Hı.
Ee, Paris'te e, Castor var.
Aha.
E, çok klas bir çiçek tasarımcısı.
<laughs>
E, genelde tek renk, e, tek tip çiçek veya iki çiçeği karıştırıyor.
Hı hı.
E, seçtiği vazolar, aranjmanlar e, çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Hı.
Çok beğeniyorum, ilham alıyorum ondan.
Çok güzel.
Ve Uzak Doğu e, tasarımcılarını çok beğeniyorum.
Ha.
Minimalist, sade.
Evet. Hı hı.
E, hep beğendiğim bunlar var.
İleriye dönük işinle ilgili hayal ettiğin neler var?
E, hayallerimi gerçekleştiriyorum insanları mutlu ederek ama ileriye dönük alışılagelmişin dışında e, tasarımlar yapmak çok istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Farklı, klasiği, klasik şeylerden yapmaktan çok hoşlanmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, farklı, değişik tarzda e, görülmemiş aranjmanlar, e, deneyimlenmemiş sofralar hazırlamak en büyük hayalim.
Peki ileride bir mağaza açmak gibi bir niyetiniz var mı?
Evet, İpek'le en büyük hayalimiz bu.
Aha.
Ama concept store gibi hem çiçek al- alabilecekleri hem çiçekle ilgili her şey, vazolar, makaslar, çiçek aparatları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel olur.
Evet, biz de çok istiyoruz.
Evet. Hem erişebileceğimiz, hani canlı da görüp seçebileceğimiz bir alan olması çok daha güzel yani bizler için en azından.
Evet. <laughs> Teşekkürler.
Peki, çok teşekkür ederim Lara.
Ben teşekkür ederim.
Sayende çok güzel bir gün geçirdim. Ee, denizin, boğazın kenarında enfes bir sofra kurdum İpek'le birlikte. İpek'e de buradan çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kamera arkasında kendisi.
Her şey inşallah gönlünüzce olsun. Daha nice sofralara, e, mutluluklara vesile olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığın için.